Bağırsak-beyin ekseni, vücudumuzdaki en etkileyici ve karmaşık bağlantılardan biridir. Bağırsaklarımızda yaklaşık 100 milyon sinir hücresi bulunur ve bu sinir ağı, beyinle doğrudan ve çift yönlü iletişim kurar. Bu iletişim, sinir sistemi aracılığıyla, özellikle vagus siniri üzerinden gerçekleşirken, aynı zamanda kimyasal sinyaller ve hormonlar yoluyla da desteklenir. Bağırsaklarımızda yaşayan trilyonlarca bakteri, nörotransmitter adı verilen kimyasallar üretir. Örneğin, mutluluk hormonu olarak bilinen serotoninin yaklaşık %90'ı bağırsakta sentezlenir. Bu nedenle bağırsak sağlığı, ruh halimiz, duygu durumumuz ve genel zihinsel sağlığımız üzerinde büyük bir etkiye sahiptir. Stres, kötü beslenme alışkanlıkları veya gereksiz antibiyotik kullanımı, bağırsak florasını bozarak bu hassas dengeyi olumsuz etkileyebilir ve beyin fonksiyonlarında bozulmalara yol açabilir. Lifli besinler, fermente gıdalar ve dengeli bir diyet, bağırsak-beyin eksenini güçlendirerek hem fiziksel hem de ruhsal sağlığımızı destekler. Ayrıca düzenli egzersiz ve yeterli uyku da bu eksenin sağlıklı çalışmasına katkıda bulunur. Sonuç olarak sağlıklı bir bağırsak, sağlıklı bir zihin ve daha mutlu bir yaşamın anahtarıdır. Bu bağlantıyı anlamak ve korumak, modern yaşamın getirdiği stres ve hastalıklara karşı önemli bir koruma sağlar.